Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, Kaggle üstünden bir tane tablet C S V adlı e, datasetimiz hakkındaki bazı sorulara cevap vereceğiz. Bazı soruların cevabını vereceğiz. Öncelikle kütüphanelerimizi ekliyoruz. Burada gayet yeterince kütüphane ekledik. Ve tablet datasetimizi yüklüyoruz. Pandas kütüphanesi yardımıyla pd nokta read C S V okutturuyoruz ve buradan şu yolu buraya kopyalıyoruz.
Evet, sonra yükledikten sonra tablet C S S dosyamıza bir göz atmak için verilere bakıyoruz. Burada D F nokta head ile ilk beş veriyi yazdırdık. Evet, gördüğünüz gibi ilk beş verimiz böyle, bu şekilde.
E, rastgele veri çekmek için de D F nokta sample'ı kullanıyoruz. beş tane rastgele veri çekiyoruz. Buradaki sayıyı değiştirerek e, farklı şeylere ulaşabilirsiniz.
Bir de son olarak D F nokta tail ile veri setin son beş elemanını tablo biçiminde yazdırıyoruz.
Ve D F shape'e geliyoruz. D F shape bize nitelik ve öz nitelikleri yazdırmamızı sağlıyor. iki bin adet niteliğimiz ve yirmi adet öz niteliğimiz varmış. E, iki bin adetle yirmi adet arasındaki olay şu. yirmi adet e, öz niteliğimiz batarya gücü, Bluetooth, mikro işlemci hızı gibi. Şu yukarıda gördüğünüz şeyler toplam yirmi adet olacak ve iki bin adet de aşağı doğru iki bin adet gözlememiz varmış burada. Şimdi siz burada en son bin dokuz yüz doksan dokuzu görüyorsunuz ama e, ilk beş değeri yazdırmayı gördüğünüzde sıfırdan başlıyor. sıfır ile bin dokuz yüz doksan dokuz arasında oynadığı için siz burada iki bin değerini görüyorsunuz.
Şimdi bir de D F, e, veri setimiz hakkında daha çok bilgiye sahip olmak için D F nokta info komutuyla bize bilgi vermesini isteyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi veri setimizde hangi öznellikler olduğunu, bunlardan kaçar adet olduğunu, veri tiplerini, object mi, integer mi gibi birçok bilgiyi bize sunuyor. Kaç, ne kadar boyut tuttuğunu falan.
E, veri tiplerini ayrı olarak görmek istersek de D F nokta dtypes ile bunu görebilirsiniz. Yukarıda Utku'nun açıkladığı gibi float, obje, integer gibi değerlerin sadece şu kısmını almamıza, en sağdaki kısmını almamıza sağlayan bir komut bu. Utku.
Abi.
Teknik bir aksaklık oldu. Utku'nun interneti gitti. Tekrar döndük. Utku en son burada kalmıştı.
Şimdi, şimdi hedef değişkenimiz olan fiyat aralığının ne kadar dengeli dağıldığını gö- gözlemlemek için sorgulama yapacağız. D F parantez içinde fiyat aralığı value counts yazarak bize nasıl dağıldığını hakkında bilgi verecek. Gördüğünüz gibi pahalı, ucuz, çok ucuz, normal derecesinde hepsinde beş yüz şeklinde çok dengeli, dengeli biçimde dağılmış.
Ve korelasyon matrisini yazdırmaya geldik. Korelasyon e, bize iki değer arasındaki ilişkiyi gösterir. Güçlü mü, zayıf mı olduğunu artı bunun ne kadar güçlü ve ne kadar zayıf olduğunu da gösterir. E, gördüğünüz gibi o ön kamerayla batarya gücü arasında sıfır nokta sıfır üç arasında bir korelasyon varmış. Pozitif yönde kuvveti de bu kadarmış.
Şimdi ısı, korelasyon matrisinin ısı haritasını çizdirmeye geldim. C N S nokta heatmap ile korelasyon matrisinin ısı haritasını çiziyoruz. Bu haritaya baktığımızda bire yakın olan değerler arasında güçlü bağ var demektir. Mesela en güçlü bağ burada arka kamerayla ön kamera arasında vardır. sıfır nokta altı gibi, sıfır nokta yedi gibi bir değere sahiptir. Bir de çözünürlük genişlikle çözünürlük yükseklik arasında güzel bir sıfır nokta beş gibi bir bağ vardır. Bu ikisi arasında güçlü bağ var diyebiliriz. Ortak bağ daha doğrusu.
Buradaki renklerin, sağda gördüğünüz renklerin karşılığını buradan da bakabilirsiniz. Birin rengi burada çok açık şeklinde falan. Şimdi e, describe nokta t ile de bizim buradaki datasetimizin batarya gücünden kaç adet olduğunu, ortalamasını, standart sapmasını ve minimum değerle maksimum değerini öğrenebildiğimiz bir komut. Buradaki t'yi kaldırdığımızda burayla buranın yer değiştirdiğini göreceksiniz. Kullanım tarzınıza göre değişir. Biz bu şekilde kullanmayı tercih ettik. Daha kolay okunduğu için. Siz kafanıza göre seçebilirsiniz. E, max yetmiş beş, elli, yirmi beşi şu şekilde düşünebilirsiniz. Min sıfır, max da yüz. Buradaki dağılımlar bu şekildeymiş.
Benim internet yine gitti galiba. Hay sokacağım. E şimdi bazı öz niteliklerimizin veri yapısına nasıl dağıldığını, bunlardan kaçar adet ne benzer değişkeni olduğunu, bunların neler olduğu gibi şeyleri inceleme vakti. İlk olarak dahili bellekte kaç adet ne nasıl dağılım gerçekleşmiş onu gösteriyor. Burada gördüğünüz gibi yirmi yedi tane pardon kırk yedi tane yirmi yedi değeri varmış mesela. Evet, tablomuz bu şekilde.
Diğer bir şey de e, Unique'nin, non-unique'nin e, komutu. Bu bize altmış üç adet farklı değerin olduğunu söylüyor. altmış üç adet burada farklı değerimiz var. Zaten burada uzunluğun altmış üç olduğunu görmüştük. Buraya sadece yazdırmak istedik.
Bunların altmış üç değerin hepsini tek tek burada non-unique'le yazdırıyoruz. Pardon, unique komutuyla yazdırıyoruz. Gördüğünüz gibi bütün hepsini yazdırdık.
Ve e, çeşitliliği arttırmak için aynısını mikro işlemciye de uygulayacağız. Mikro işlemcinin e, value count'unu yazdık. sıfır beşten dört yüz on üç tane, iki nokta sekizden seksen beş adet tane böyle gitmiş.
Mikro işlemci hızını yine non-unique fonksiyonuyla kaç adet benzer değişken olduğumuzu gösterdik. yirmi altı tane varmış.
Yine unique ile bunların hangi değerler olduğunu gösteriyoruz. Ve çeşitliliklerimiz devam ediyor.
Gördüğünüz gibi çekirdek sayısı çeşitliliğimizden bir tane aynı şeyleri buna da uyguladık.
E, gene sekiz tane benzersiz varmış ve bunların da değerleri varmış.
Kalınlığa da yine çeşitlilik olsun diye e, veri setinin bilgi almak için bunları da aynı fonksiyona uyguladık.
on adet varmış ve bunlar da burada yazıyor. on adetin hangilerinin ne olduğu yazıyor. Ve geldik görselleştirmeye. Ee, öncelikle sayısal değişkenlerden başlıyoruz. Ee, C N C ile yazılıyoruz. C N C yukarıda kütüphaneye gittiğimizde e, Seaborn kütüphanesinden aldığımızı görüyoruz. Seaborn'u internette aratarak Seaborn'un ne işe yaradığını, e, ne gibi özellikleri olduğunu görebilirsiniz. Biz C N C nokta countplot ile fiyat aralığının değerlerini buraya yazdırdık. Kaçar adet olduğunu yazdırdık. Gördüğünüz gibi hepsinden beş yüzer adet var. Yukarıda bunun kodunu biz yazdırmıştık. E, göstereyim ben hemen. Hmm. Evet, burada bunun kodunu yazdırmıştık. Sadece bunu görselleştirmek istedik. Görsel olarak da bu şekilde gözüküyor.
Şimdi sayısal değişkenlerde keman plotu dediğimiz violin plot kullanımına geçtik. Burada batarya gücünü keman, keman plotuyla çizdik. Keman plotu bize ortalama değeri, verinin ne kadar dengeli dağıldığını, nerelerde dağıldığını gibi şeyleri bize gösterir. Burada grafikte görmüş olduğunuz gibi batarya gücü bu şekilde dağılmış.
Ve mikro işlemci hızına geldik. Gördüğünüz üzere farklı bir grafik tarzıyla çizdiriyoruz. Buradaki bins iki çubuk arasındaki mesafeyi bize belirtiyor. Burada rengi belirtiyor. Zaten bunu anlamışsınızdır. Sadece e, farklı bir grafik tarzı.
Şimdi de aynı keman grafiğiyle ön kamerayı burada görselleştirdik.
Ve daha bir sürü dahili bellek, kalınlık, ağırlık gibi şeyler.
Büt- Bütün öz nitelikleri böylelikle görselleştirdik.
Bunları Evet. Farklı farklı çeşitlilikle yaptık. Bunların hepsi aynı şeyi göstermekte. Siz mesela list plot'la violin plot'u ya da herhangi bir grafiği çizdirdiğinizde aynı şeyleri size anlatacaktır ama farklı yollardan anlatacaktır. Farklı bir görsellikle anlatacaktır. Ee, sizin için kullanım alanları farklı olabilir. Durumdan duruma göre isteğe bağlı kullanabilirsiniz. Ve ikinci olarak kategorik değişkenlere geldik. Öncelikle kategorik ve sayısal değişkenler, yani yukarıda e, ilk olarak diye başladığımız sayısal değişkenler diye başladık ve kategorik değişkenler. Bu ikisi arasındaki farkı söyler misin?
Ee, sayısal değişkende birçok değer olabiliyor ama biz kategorik değişkende sadece iki değer içeren verileri aldık. Bunlar ne? Mesela Bluetooth'u tabletin var mı yok mu? Evet veya hayır, sıfır veya bir. Bu kategorik değişken bunların hepsini içerenlerin tablolarını burada count plot'la çizdirdik.
Evet, zaten iki tane değer olduğu için count seçtirdik.
Gördüğünüz gibi.
Bluetooth'un, çift atın, dört G'nin, üç G'nin sadece var ya da yok şeklinde belirtildiği için bunları böyle çizdirdik. Ve renge geldik. Renk tabii ki daha fazla. iki adet değerimiz yok. Çok daha fazla değerimiz var renk konusunda.
En son olarak da bütün verilerimizin tek bir halde hepsini grafiğini çizdirdik burada. Güzel gözüksün diye. Evet, gördüğünüz gibi hepsini çizdirdik.
Burada hepsini çizdik.
Şimdi,
Şimdi veri setinde ön işlemeye geldik. Ee, veri setimizin bütün eksik değerlerinin saptanması. Kaç adet eksik verimiz var? Öncelikle ben bunu anlatayım. Ee, sonra Utku bunu anlatır. Ee, D F ile isNull yaptık. IsNull yaptığımızda bize true mu false mu değerleri döndürecek. Burada bilgisayar bakacak isNull boşluk var mı? Yok, yok, yok. Var, yok. Bunlara bakıyor. Ama isNull nokta sum'ı çağırdığımızda buradaki true'ları bize toplayarak gösterecektir. Ee, bunu çalıştıralım. Şimdi burada hepsinin sıfır olarak gözükmesinin sebebi biz aşağıda doldurduk. Ee, bunu bir tekrar run alayım gözükmesi için. Bekliyoruz. Evet. Gördüğünüz üzere on iki ve beş olarak toplam on yedi adet boşluğumuz varmış.
IsNullSum sum'la da df nokta isNullSum'da yaptığımız e, kaç adet eksik verimiz var sonucunda bunların hepsini toplayıp bize yazdırıyor. Gördüğünüz gibi on yedi tane boş verimiz varmış. beş artı on iki olmak üzere.
Evet. Şimdi ön kamera verisinin hangi gözlemlerinde eksik var? Bunu öğrenmek için e, D F'den D F ön kameraya girip buradaki e, ön kameranın boşluklarını yazdırıyoruz. Gördüğünüz üzere <coughs> Gördüğünüz üzere fiyat aralığı çok ucuzlarda boşlukluk var.
Ee, buna göre bizde boş olan çok pardon, fiyat aralığı çok ucuz olan ön kameraların ortalamasını alıp bunu e, boş olanlara yazacağız. Böylece ortalama değer değişmemiş olacak. Eksik verileri doldurma yöntemimiz bu şekilde. Kodda yazılan ise e, eski, eski kamera diye bir değişkeni fiyat aralığını çok ucuz olan nokta mean yani ortalamasını atıp fillnine'la da bunları dolduruyoruz.
Evet. Aynısını e, RAM'e de yapacağız. Öncelikle RAM'in boş olan değerlerini yazdırıyoruz ve gördüğünüz üzere e, boş olan değerlerin hepsinin pahalı olduğunu görüyoruz.
Evet, şimdi RAM'i aynı şekilde boşluklarını dolduracağız. Çok pahalı olan RAM, eksik olan RAM'lerin ortalamasını alarak. Evet, burada şimdi Abdü arkadaşlara bir soru soralım. Abdü, in place true ne demek?
In place true Utku. E, bunu false yaptığımızda göstermelik olarak değiştirecekken true yaptığımızda şu an buradaki dolulukları kalıcı olarak değiştirecek. Yani şu an buradaki şeyler kalıcı olarak değişmiş oldu.
Çok çok iyi.
Şimdi aşağı indiğimizde
Yani yani şey mi demek istiyorsun? Artık hiç eksik verimiz yok mu demek istiyorsun?
Evet Utkucuğum. Hadi aşağı inelim.
Kontrol edelim.
Ve kontrol ettiğimizde yukarıdaki komutta yazdığımızda e, yukarı çıkıyoruz ve on yediyi görüyoruz. Şimdi biz boşlukları doldurduk. Boşlukları doldurduktan sonra gördüğünüz üzere sıfır. Ve şunu da silelim. on iki beş diye iki tane değer görmüştük burada boşluk olan. Gördüğünüz üzere buradaki değerler de kalmadı. Hepsi sıfır. Çünkü buradaki de boşlukları biz doldurmuş olduk. Geldik label encoder'a.
Evet, şimdi e, kategorik değişkenler sıralanır veya sıralanamaz olarak e, sayısal şey, e, mat şeylerle dolduracağız. İlk olarak Label Encoder kütüphanesini dahil edelim. Ettik. Bir de onu e, Label Encoder E, neyle? Pre-processing ile label encoder at- atıyoruz. Attık. Abdü Bey, bu ne işe yarıyor label encoder?
Label encoder bize e, yukarıda data type'ları yazdırdığımız, hemen e, info koduyla yazdırdığımız yere çıkalım. Evet. Direkt data type daha güzel. Evet. Integer, obje, float gibi bir sürü burada farklı veri tiplerimiz olduğunu görüyoruz. Encoder'la bunları hepsini bir sayıya çevir çeviriyoruz. Şimdi aşağıya inelim. Şimdi encoder'la bunları sayıya çevirdiğimizde e, artık buradaki değerlerimiz e, bunu Utku anlatsın.
Tabloda e, df nokta sample'la çevrilmiş değerleri içeren random rastgele verileri gösterecek şimdi. Gösteriyor burada. Kategorik olan değişkenler ne gibi? Bluetooth, üç G gibi değişken gördüğünüz gibi bir veya sıfırlardan oluşuyor. Başka e, nasıl diyeyim, fazla değişken içeren kategorik şeylere bakarsak renk gibi. Onlar da mesela sıfırdan on bire kadar olan sayılardan oluşuyor. Gördüğünüz gibi tab e, veri setimiz hepsi artık sayısal verilerden oluşuyor.
Evet. Şimdi makine öğrenmesinin modellemesine geldik. Ee, burada X ve Y olarak bir bağımsız bir de bağımlı değişken oluşturacağız. D F drop'la axis column, yani aşağı doğru e, droplattırıyoruz. Drop'u yapıyoruz çünkü buradaki tablodan, e, data setimizden fiyat aralığı kısmını düşürüyoruz. Buradan çekiyoruz bunu. Ve bunu X'e attık. Ve zaten e, görüyorsunuz. Normalde burada fiyat aralığı da olması gerekiyor. Fiyat aralığı artık yok. Fiyat aralığı yerine sıfır, bir, iki, üç, dört diye bin dokuz yüz doksan dokuza kadar giden, yani toplam iki bin adet vardı zaten. Değerlerimizi görüyoruz. E, Y de bizim bağımlı değişkenimiz. Yani X'in değişmesiyle Y de değişecek. Y de bizim fiyat aralığımız.
Evet, gördüğünüz gibi X'i yazdırdık. Altta da bağımlı değişkenimizi yazdırdık. E, e, görelim diye.
Evet. Şimdi de bunları scikit-learn'e e, train test split'le birlikte bunları bölelim. Öncelikle test size'ımızı sıfır nokta yirmi beş yaptık. Yani bu da demek oluyor ki e, yüzde yirmi beşi test, yüzde yetmiş beşi train olarak ayrıldı. Random state'i kırk iki yaptık. Random state ne işe yarıyor? Random state E, bir buradaki train'in farklı değer gelmesini engelliyor. Mesela biz bunları her çalıştırdığımızda artık bin yedi yüz otuz sekiz gelecek. beş yüz kırk sekiz gelecek. Hep bu değerler gelecek. Yani ilk bu indeksler geliyor. Random state'i kaldırdığımda sürekli farklı farklı değerler gelecek. Biz bunu engellemek için random state komutunu kullanıyoruz burada. Ve xtrain, xtest, ytrain, ytest olarak dört parçaya ayırdık ve bu parçaları yazdırdık.
Evet, gördüğünüz gibi X-Train burada yazdırdık.
Xtest'i de burada yazdırdık.
Burada Y-Train'i yazdırdık.
Burada da ytest. Şimdi bunlara arasındaki ilişki ne? Xtrain bin yedi yüz otuz sekiz, ytrain bin yedi yüz otuz sekiz. İndeks numaraları aynı. Yani buradaki eksik olan fiyat aralığı gördüğünüz üzere burada yer alıyor artık. Çok ucuz. Biz bilgisayara bu şeylerin bin yedi yüz otuz sekiz numaralı satırımızın özelliklerini bilgisayara az sonra vereceğiz. Ve karşılığında da bilgisayara diyeceğiz ki bin yedi yüz otuz sekiz, yani sana verdiğimiz değerler çok ucuzmuş. Yani bunun label'ı çok ucuzmuş. Ve ardından X testi vereceğiz. Ve sence bin sekiz yüz altmış ne diyeceğiz? Şimdi bunları daha detaylı bir şekilde aşağıda görelim.
Evet, ilk olarak makine öğrenmesine burada giriş yapıyoruz. GaussianNB modeliyle X test ile X train, Y test, Y train'i test edeceğiz. Makineye öğreteceğiz. Evet, burada N B, GaussianNB modelini N B fonksiyonu atadık. Ve altta da N B model, N B fit yaparak teste sokmuş olduk X train ile Y train'i.
Ee, böylece yukarıda modelimizi eğittikten sonra predict fonksiyonu ile X testi tahmin ettiriyoruz. Şimdi yukarıda label'ları aldık. Yani bin yedi yüz otuz sekiz, beş yüz kırk sekiz bunların yukarıdaki aldığı değerlere göre e, label'larını bilen bilgisayar e, X testin değerlerini tahmin etmesini istiyoruz. X testimizde yukarıda gördüğünüz üzere yüzde yirmi beş olarak ayırdığımız kısım. Ve bilgisayar daha Y testi bilmiyor. Şimdi onu Y pred'e aktardık.
Bunun sonucunda accuracy score parantez içinde Y test, Y pred olarak yazdırıyoruz. Gördüğünüz gibi arasındaki doğruluk oranı sıfır nokta sekiz yüz on altı. Yani yüzde seksen birlik bir oranda doğruluk yapmış Y pred. bire yaklaşması bizim için önemli. Bu da demektir ki yeterince iyi bir sonuç elde etmiş.
Evet. Şimdi karmaşıklık matrisini çiziyoruz. Karmaşıklık matrisi e, bizim için çok önemli. Buradaki değerlerimiz öyle rastgele değerler değil. E, accuracy'dir. Aşağıda göreceğimiz değerlerdir. Burada bulabiliriz. E, öncelikle burada dört tane şey karşımıza çıkıyor. T P, F N, T N, P N olmak üzere. True pozitif E, false pozitif, true negatif, false negatif. Öncelikle negatif ve pozitif nedir? E, ona bakmamız gerekiyor. Pozitif bilgisayar tahmininin e, bir olduğu şeydir. Yani bilgisayarın bir tahmin ettiğidir. E, negatif de bilgisayarın tahmininin sıfır olduğu değerlerdir. True false da eğer true ise bilgisayar tahminiyle uyuşmuştur. False ise gerçekle tahmin uyuşmuştur. False ise gerçekle tahmin uyuşmamıştır. Şimdi buradaki doksan üç değeri bize true pozitifi veriyor. Yanlar doksan üçün yanındaki on beş, yirmi üç ve sıfır bize false pozitifi veriyor. on iki, yirmi bir ve sıfır da false negatif veriyor. Şunlar. Şu arada kalan e, false pozitifle false negatif arasında kalan tüm değerlerde bize true negatifi veriyor. Şimdi yukarıda accuracy score'u bastırmış. Peki aslında accuracy nasıl hesaplanıyor? True pozitifle e, true negatifin toplamının tüm bunlara bölümüyle hesaplanıyor. Şimdi aşağıdan diğer skorlarımıza başlayalım.
Ve Abdü hocamız çok iyi anlattı. Precision, ilk olarak Precision Score'a bakacağız. Ya- Gördüğünüz gibi kodu bu şekilde. Precision Score Y test, Y P average weight yazıp bunu yaz diyoruz. Sıfır, yaklaşık olarak sıfır nokta seksen iki bir değerli doğru olduğunu gö- görüyoruz. G S N M B modeli bize yüzde seksen iki bir doğruluk testi yaptı.
E, sonra e, recall score'a geldik. Recall da yaklaşık olarak aynı değerde. E, peki recall'dur, yukarıda kesinlik skordur. Bunlar niye var? Farklı farklı şeyler. E, yukarıda gördüğünüz üzere bunların bazıları e, pozitife odaklı değerler. Formülden gelen değerler. E, recall genellikle pozitifi bulmak için kullanılan bir şey. Pozitif değerlerin ne kadarı bulunmuş, gerçek bilinmiş şeklinde e, döndürülen değer. F bir score.
E, F bir score da yazıyoruz. Gördüğünüz gibi o da yüzde seksen ikiye yakın bir değer çıkıyor.
Peki Utku Hocam, F bir score nedir?
Güzel soru Abdü hocam. F bir score Precision ve Recall değerlerinin harmonik ortalamasını verir bize. Aşağıda da gördüğünüz gibi F bir score yüzde sıfır nokta seksen iki gibi bir değer çıktı. F bir score bire eşitken en iyi değerine ulaşır. Bunu bilmeniz lazım.
Evet, şimdi geldik Classification Report'a. Burada Classification Report'ta genel olarak yukarıda yazdırdığımız şeylerin hepsinin toplandığı bir tabloyu görüyoruz ve daha detaylı. Mesela yukarıda biz hepsinin ortalamasını alırken, averajla ortalamasını alırken burada çok ucuzun sıfır nokta doksan iki yani yüzde doksan iki oranında bilinebildiğini görüyoruz. Ee, normalin yüzde yetmiş bir gibi bir değerde bulunabildiğini görüyoruz. Burada daha detaylı bir sonuca ulaşabiliyoruz.
Evet, Q S N B modelimiz bu kadardı eğitimimiz. Şimdi Decision Tree modelinin eğitimine geçelim. İlk olarak tabii ki kütüphaneyi dahil ediyoruz. Ettik biz. Şimdi Decision Tree modeline bir fonksiyon atıyoruz. D T C fonksiyonu atıyoruz burada. Yine random state'i kırk iki yapıyoruz. St-, e, Stereo'yu de Gini'den alıyoruz. D T C modelinde fitleyip yani eğiterek hmm, işlemi tamamlıyoruz.
Ee, yukarıda bizim zaten e, Bayes'te anlattığımız şeylerin aynısı olacak. Aynı komutlar kullanacak. Sadece farklı bir model. O yüzden buradaki kodları biraz hızlı geçeceğiz. Predict yapıyoruz. Gene tahmin ettiriyoruz.
Evet, e, yine accuracy score'unu e, son yazdığım yüzde sıfır nokta seksen beş çıktı. Gayet güzel bir doğruluk oranı.
Karmaşıklık metresini bastırdık. Ve e, bastırdıktan sonra yukarıda fark ettiyseniz entropi kullandık. Şimdi de Gini kullanıyoruz. İkisi arasında bir karşılaştırma yapmak istedik. E, aynı şekilde Gini yaptıktan sonra bunu predikliyoruz. Accuracy'sine baktığımızda seksen beş seksen beş aynı değeri alıyoruz. Ya şu an burada aynı değeri almış. Normalde aynı şeyler değiller. E, aralarında çok bir fark olmadığını burada görebiliriz. Karmaşıklık matrisleri de zaten karşımıza aynı çıkıyor. Ve karşılaştırmayı böylece yapmış olduk.
Şimdi yine bu çıkan sonuçlara bakacağız. İlk olarak yine Precision Score'a göz atıyoruz. Precision Score burada da sıfır nokta seksen beş gibi bir değer çıktı. Yani yüzde seksen beş doğruluk oranı var Precision Score'un.
Evet, Recall skorunda gene çok yakın bir değer. yüzde seksen beşlik bir doğruluğu var.
F bir skorunda ikisinin o harmonik ortalaması olarak sıfır nokta seksen beş gibi yakın bir değer çıkmış.
E, gene Classification Report'ta da bunları daha detaylı bir şekilde görebiliyoruz. E, yukarıda bunları zaten açıkladık. Dediğim gibi bunları biraz hızlı geçiyoruz. Ve geldik K N N modeline.
Ee, abi ben yanlış söylemiyorum değil mi burada? <laughs> Sayıları. Evet, şimdi K N N modelini eğiteceğiz bu sefer de. Ee, K N N modeli gördüğünüz gibi neighbor, yani komşu alıyor. ikiden on beşe kadar olan bütün komşuları burada K N N modelini al-, alıyoruz. Altta da yine üst, e, üsttekiler gibi kütüphanesini dahil ediyoruz ve fonksiyon atıyoruz bunları. Ve fit'le eğitiyoruz.
E, eğittikten sonra en iyi skorumuzu ve buradaki en iyi komşumuzu bastırıyoruz. En iyi komşumuz on üç değeriymiş.
Ee, ta, yine K N N on üç değerini atıyoruz. Yok, bu ne yapıyor bilmiyorum. Abdü Bey, siz açıklar mısınız bu ne yaptığını?
Ee, en iyi komşumuzun on üç olduğunu öğrendikten sonra K N N değerini artık on üç olarak verip on üçü on üç şeklinde K N N'ye atıyoruz. Ve artık bu K N N'yi eğitiyoruz. Yani on üç verdiğimiz K N N'yi eğitiyoruz ve bunu da K N N tune'da atıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi on üç verilmiş K N N'yi eğittiğimizde sonucu Y pred'e atıyoruz burada.
Attığımız, e, prediction'dan da bize accuracy skoru bastırıyoruz. Burada yüzde doksan üç gibi bir değer görüyoruz. Şu an yaptıklarımızın arasında en iyisi bu. Ve karmaşıklık matrisi. Ee,
Karmaşık matrisi üstte de anlattığımız gibi, e, bu sonuçları vermiş. Komşuluk değerlere göre doğruluk skorun değişimini gösterdi şimdi.
evet. Şimdi score, score list diye bir boş bir liste oluşturuyoruz ve bu listemizin iki ile on beş arasında birer birer arttığı e, ve modelimizi eğiterek buradaki boş listeye skorları atıyoruz, ekliyoruz ve burada eklenen skorları score list adlı listemize bastırıyoruz. Bastırırken bunu P L T plot'ta da e, gördüğünüz üzere bir görsele dönüştürdük ve show'la da burada durmasını sağladık. Gördüğünüz üzere buradaki değerlerimiz bu. Ve bunların gene e, kesinlik skorlarımız.
Precision skorunu yazıyoruz. Evet.
Evet. Recall,
yüzde sıfır nokta doksan üç gibi bir doğruluk oranıyla en yüksek değeri taşıyor K N N skoru.
gene recall'u bastırıyoruz. F bir skoru bastırıyoruz ve classification'ı bastırıp bitiriyoruz. Gördüğünüz üzere burada çok yüksek bir değer karşıladı bize. sıfır nokta doksan sekiz. Şu an gördüğümüz en iyi değer çok da recall fonksiyonuna ait. Ee, şimdilik bu kadardı. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.